Beyler şu anda bagaj kontağı bitmiş bulunmakta. Bakın ne ileri ne geri oynuyor hiçbir şekilde. Çok oynatmıyorum. Kaplamayı da çizmek istemiyorum ama şöyle gösterebilirim. Heh. Bakın herhangi bir şekilde çıkmıyor. Oynatıyorum. Sağlam oldu ama baya baya sağlam oldu. Ama bir o kadar da zor oldu. Şimdi sistem şöyle. İlk şu parçayı e, içeri sokuyorsunuz. Bu parçanın bakın şurasında bir çıkıntı var. Beyaz parçanın görünüyor değil mi? Heh, şu. Ee, şunun içerisinde de yaklaşık, yani yanlış hatırlamıyorsam şöyle göstereyim. Heh. Şuralarda bir yerde bir çıkıntı var. O e, içerideki çıkıntıyı oraya denk getirerek beyaz parçayı sokuyorsunuz. Şu parçayı. Ondan sonra şu parçayı sokuyorsunuz. Bakın bu parçanın da direkt çıkıntıya uygun yeri var. Görüyorsun değil mi? Sarı parçanın. Evet, gözüküyor buradan. Bunun da çıkıntısı var. Yine bunu da bu şekilde sokuyorsunuz. Ee, sonra bu kontak ileri geri oynuyor. Bagaj kilidi. Şu siyah parçayı e, bu tarafı üste gelecek şekilde, bakın şurada tırtıkları var. Nasıl çekeceğim şimdi bunu? Bu dursa tamam. Şurada çıkıntılar var, bakın gözüküyor tırnak. Şunlar. Bu siyah e, parçayı o tırnaklara gelecek şekilde en alttaki, olabildiğince en alttaki tırnağa getirmeye çalışın. En alttaki tırnağı biraz zor geçiyor. Bayağı zor geçiyor. Ee, şöyle iyice oturtturun. Bakın benimki oturttu. Oturdu, şurada tırnağı kapladı. En altta bir tırnak var şu an onun üstünde. Yani sekman gibi, anladınız mı? Silindir sekmanı gibi. Oraya oturtuyorsunuz bunu. Nasıl pistona sekman takar gibi buraya oturtturuyorsunuz. Ondan sonra işte daha ne var? Ha, tel var. Şu kamera açısını şöyle yapayım. Bunu parçayı koyduk. Şimdi tel şöyle. Teli ilk başta şöyle bir yeri var. Şöyle göstereyim. Ha. Şuraya sokuyorsunuz bu parçayı. Aslında ilk şuraya.
Heh. Bastırdığınız zaman hop içeri geçiyor zaten. Teli de şuradan sokuyorsunuz. Ee, şu aşağıdan çekeyim teli. Sonra bunu teli döndürüp ya kamerayı da güzel ayarlayamıyorum ama. Heh. Tamam. Teli döndürüp bunu şuraya geçiriyorsunuz. Tamam, geçti. Şu şekilde buraya, bunu buraya geçiriyorsunuz. Tamam, iyice geçirdim ben. Sonra, e, peki bu tel bitti. Bu teli nereye bağlıyoruz? Telin arka tarafında onu da göstereyim. Bu motorun şu tarafına ait, sol tarafına. Yine şu an mantıksal olarak gösterebilirim. Aynen şu şekilde. Güzel oluyor değil mi? Bak fluya düşerse darılır. Ha, şu arkadaşı